Gün biriktiriyorum burada. Uzakta aydınlığın saçlarını örüyorken ellerim. Ben damlardan evlerin ışığına çekilip kendimi suyun canına vermişim. Geçtim şu kapılardan sepetimde bıçkın çiçeklerle. Hep duygunun peşindeyim. Dalganın düşle buluştuğu yerdeyim şimdi burada. Sazlıktan apansız bir ses yükseliyor. Gece ayaklarıma sıçrıyor. Zamanın sonsuz perdesinden uykudaki yalnızlığa. Hayatın ağır hecesiyle ben şarkılar söylüyorum şimdi. Çıkıp caddelere, güneşe doğru uçuşan bir yaprak olarak. Toprak karanlıktır. Beni ufka yerleştir ey ışık. Beni güvercinlerin uçtuğu yere, bahçenin yaydığı güzelliğe. Buraya. Sevgili dostlar, İlhan Çomak arkadaşımız bir edebiyatçı, bir şair ve 28 yıldır haksız, hukuksuz, adaletsiz bir şekilde hapishanede. İlhan Çomak'ın hapishanede tutulması edebiyata, şiire, sanata ve insanlığa karşı suçtur. İlhan Çomak bir an önce serbest bırakılmalı, şiirde, edebiyatta, sanatta özgür olmalıdır.